Hayır hayır gelme. Uğursuzluktur. O ne ya? Öyle değil midir ya? Düğünden önce gelin görülmez falan. Gelinlikle o. Ha. Yapacağız değil mi? Beraber yapacağız. Benim çok kötü bir düğün anım var biliyorsun. Bu defa öyle olmayacak herhalde. Her şey yolunda gidecek. Ezel? Unuttum bile. Emin misin? Sonra pişman olma. Evleniyoruz Kenan. Bundan daha önemli bir şey yok. Konuşmanı hazırladın mı sen onu söyle. Ne konuşması? Beni alma konuşması. Benimle evlenebilmek için yasal prosedürleri hallettin. O kadar. Öyle kuru kuruya gider miyim ben? Sen? Benim için mi hazırladın? Seni sevdiğime inanmıyor musun? Dışarıdaki insanlar da inanmıyor. Bana nasıl baktıklarını gördün mü? Hasetle. Sana layık değilmişim gibi. Nereden buldun bunu der gibi. Yok artık daha neler. Sanki seni sevdiğim için değil de paran için evlenmişim gibi. Onlara öyle şeyler söyle ki anlasınlar. Beni ne kadar sevdiğini herkes bilsin. Herkes bilecek. Mutlu musun? Sonunda. mükemmel bir suç nasıl işlenir? Siz hiçbir kadına ölesiye aşık oldunuz mu? Ben oldum. Mükemmel suçu işlemek için kurbanınızın en mutlu anını bekleyeceksiniz. Mükemmel bir suç işlemek için katil hem kendini kurbanın yerine koyacak hem de tereddütsüz adam bulacak Kurbanın en mutlu gününü seçeceksin. Her zaman girişi en kuvvetli yerden yapacaksın. Çünkü kimse en kuvvetli yerden beklemez girişinizi. Kim bir kontrol? Şapkalar. Bir kişi dışında. Ben hallederim. Hava fişekleri getiren arkadaşlar bunlar mı? Evet. Patlayıcı madde oğlum ha. Öyle bak geç olmaz. Ben zaten şapkayı çıkar geç bitti. Hayır. Ya bırak. Ne yapacaksın? Geçmiş kontrolü yapacaksın mı? Verdikleri numaraları arayacağım mı? Odaya çekip iki üç tane soru soracağım mı? Hayır efendim. Ya. O yüzden sen burada güneşin alnında yanıyorsun. Ben kara iplerde yanıyorum. Ya için rahat etmediyse git Metin müdürünü ara ya. Siz de benle gelin bakalım. Fişek biraderler. Bir kontrol edelim sizi. Arabayı da iki numaranın önüne çekin. Mükemmel bir suç için doğru suç ortağını seçmelisin. Kenan nasıl izin veriyor senin hala burada dolaşmana? Hala Kenan'ın adamıyım. Eyşan da çocuğumun annesi. Düğününüzün canı cehennem ama güvenliğiniz bende kalsın dedim. Akıllıca. İçeri girdiğinizde sifonun içinde Plastik torbada susturuculu bir 9 milimetre var. Su falan almış olmasın. Başka silahımız yok. Benden buraya kadar. Gerisi Çok sizde. Mükemmel suç ortağı kazanırsa en büyük ödülü. Ezel. Ama kaybederse en büyük cezayı alacak kişidir. Bir hata yapayım demeyin ha. Hapse girmeye razıyım. Ama çocuğum neler olduğunu bilmeyecek öğrenmeyecek. Bir hata yapayım demeyin. Mükemmel bir suçta kurbanın peşine sen düşmezsin. O senin yanına gelir. Şimdi e, ee, dinliyor musun beni? Ben konuşmayı bitirdikten sonra başkan sorulara geçsin. Bir şey deyince, evet, hava fişekler patlayacak. Yalnız zamanlama çok önemli, tamam mı? Söyle bakayım neymiş? Gel, ben seni sonra arayacağım. Kenan Bey, Eyşan Hanım aradı. Küpelerini burada oturmuş. Ya. Ee. Kendisi getirebilir mi dedi. Tamam. Eh. Mezar. Rengiz benim tefomu öldürttü. Benim içim durmuyor. Ben bu herif suratına baktıkça duramıyorum. Arkadaş olanım demedim ki ben. Şu iş bitene kadar idare et. Emredersin. Ali abi. Sağ ol. Sen olmasan yapamazdım. Evet. Gerçekten. Senden daha mühim bir başkasına silah teslim edemezdim. Tetiği kimseye bırakmadığın için sağ ol. Kabul ettiğin için sağ ol abi. Ne demek oğlum? Ayıp ediyorsun. Geliyor. Bunların hepsini doğru yaptıysan eğer, son ders, mükemmel suç, hezer, en son anda katilin ve kurbanın yer değiştirmesidir. Eyşe. Ezel Bayraktar. Alem adamsın ve selam. Gerçekten beni yenebileceğini mi düşündün? Heyşan mı? Tabii ki Heyşan. Geldi bana dedi ki... Cengiz Ezel'le birlikte kuyunu kazıyor. Bir şey yapamazdım. Bire bire lan. Bire bire. Yakaladılar beni. Bir şey yapamazdım. Öldüreceklerdi. Sen tehditle iş yapmasın Cengiz. Ne teklif ettiler sana? Ne verdiler? Soruşturma olursa dedi soygunla ilgili asır altı ettiririm. O mektubu da oğlun asla görmeyecek gerekirse bütün postaneleri yakarım dedi. O kadar da iyi bir adamım yani. Paraya gel paraya. Kaç para? Çok. Reddedemeyeceğim kadar çok Ali abi. Eşan. Ee, o niye yaptı? Bana geldi. Son günahımı işleyeceğim dedi. En kötüsünü bana yardım et. Senin yardımınla tüm geçmişimden bir nefeste kurtulacağım. Sana evet diyeceğim zaman. Artık Ezel yok, artık Ömer yok, Ali yok, Cengiz yok, hiç olmadılar. Bilmek istemiyorum, ben duymadan yap ne yapıyorsan. Ben onları hiç tanımadım. Onları hiç sevmedim. Hiç aşık olmadım. Kenan, düğün ediyem. Senden geçmişimi tamamen silmeni istiyorum. Yapabilir misin? Yaparım tabii. Yine. Hepsi oyundu. Bizden başka kimse bilmiyor ne olduğunu. Ne olacağını. Her hareketini gözlüyordum. Mükemmel bir plan yapmışsın. Gerçekten. Bundan güzel cinayet olmaz. Benim düğünümü bile bozamayacaksın. Cengiz. Hala çok geç değil. Bir şey yap Cengiz. Elinde silah var. Aynısını yaşatma bana. Baştan başlayalım. Bu ikinci şansımız. Seni affetmemi istiyordun. Affetmemi sağla işte. Aynısını yaşatma. Cengiz. nasıl yaptın Cengiz? Gerçekten bilmek istiyor musun? Eyşan benim almayacaksa senin de olamasın diye. Gerekirse bin defa katil olur Mezel. Gerisini sen hallet. Abi. Hadi Cesedi sarın kimseye göstermeden bir yere atın. Ali abi buraya hiç gelmedi kamera görüntülerini de senin. Hala abi gözüküyor. Be abi bebek var. Bebek var. Hasat'a ne derim Ali abi? Ali abi ki? Ali abi buraya hiç gelmedi Ezel. Cinayet mi işlenmiş? Kim ölmüş? Ezel bana bak. Ezel. Bana bak. Hani geçen gün aramızdaki farkı anlatmıştım. Ama bir hata olmuş. Benim ölümümü değil, kendi ölümünü bilmişsin meğer. Neden biliyor musun? Çünkü Eyşan'ın en son ne söylediğini sana anlatmadım. Anlatayım dinler misin? Son bir şey istiyorum senden. Ezel. Ezel'i öldürme. Hala mı? her istediğinde, parmağını şıklattığında yanına geleceğimi sandı hep. Onunla birlikte olmak için her şeyi yapabileceğimi sandı. Ona aşkım öyle büyük zannetti ki, başıma ne gelirse gelsin, gel diyecek, ben de yanına gideceğim. Kukla gibi oynatacak yıllarca beni. Değil mi? Aşkın gerçek ölçüsü, verdiği acıdır. Ölmeden o da hatırlasın istiyorum o acıyı. Ne istiyorsun? Evlenmemizi izlesin. Hayatlarımız birleşirken onunki sona ersin. Hadi giy ceketini davetli misin? Ben de gidip hazırlanayım bari. Ha? Ha? ha! נזן. נזן. שנול. Ezel'in bir sorusu var sana Kenan. Mükemmel bir cinayet sence nasıl işlenir? ...genel bir cinayette fail olmaz. Katil orada yoktur. Nasıl olacak öyle? Cesedi sarın. Kimseye göstermeden bir yere atın. Ali abi buraya hiç gelmedi. Kamera görüntülerini de silin. Bu Ali buraya hiç gelmedi. Dediğin gibi ben buraya hiç gelmedim. Ha silah. Silah da benim değil. Bu silahla Ali'yi vuracaksın. Seve seve. Koru sıkı. Gömleği fünye düzenekli. Kumandası bende. Kenan'ın odasına girdiğin zaman onun silahını bulacaksın. Yerini öğrenebilir misin Eşan? Öğrenirim. Senin silahıyla da intihar edilmez ki. Senden başka herkesin şahidi var. En kuvvetlisi de ezerin. Kenan'ı ikna et Eşrem. Düğünü izlememin benim için en büyük ceza olduğunu söyle. Aslında seni temize çıkaran şey de o. Bütün gece o koltukta oturacağım. Herkes seni görecek. Kimse. Mi? Kimse inanmaz. Beni herkes bilir. İnanacaklar. Çünkü Eyşan onun canını öyle bir yakacak ki Kenan gerçekten ölmek isteyecek. Daha önce yaptın, Eyşan. Yine yapabilecek misin? Ha bir de intihar mektubu olacak. Kendi el yazısıyla yazdı. İntihar mektubu. Siz hiçbir kadına ölesiye aşık oldunuz mu? Ben oldum. Sorunu da güzel yazmışsın ha. Siz hiç bir başkası olmadan nefes alamaz, yaşayamaz oldunuz mu? Ben ilk defa oldum. Adına aşk diyorlarmış. Herkesin önünde terk edilmiş bu adam koşarak odasına çıkacak. Son mektubunu yazacak ve intihar edecek. Muhteşem. Hayır Cengiz. Mükemmel. Çünkü sadece onu öldürmekle kalmayacağız. Kenan'ın hayatta neyi varsa hepsini kendi üzerimize alacağız. Nasıl? Düğün. Düğün Kenan. Unuttun mu? Sen Eyşan'la evlendin. O yüzden miydi? Senin başka kimsen yok ki. Sahip olduğun her şey yarın bizim olacak. O yüzden miydi? Eyşan dediği hiçbir şey hiçbir şey gerçek değil miydi? Yok değil mi buradan çıkışım? Ne bekliyorsun? Hadi bitir. Bitir de kurtulayım. Bunu nasıl öldüğünü anladın mı? Kendi odanda, kendi başına, kendi silahını kafana dayayıp kendini öldürdün Kenan. Bitti. Senle ben aynı değilmişiz Ezel. Sen benden de acımasızmışsın. Hayır. Böyle bitmeyecekti mutlu sonla bitecekti. Öyle bitmeyecekti. Hayır. Bitti, bitti, bitti bile. Ben ölmek istemiyorum. Hayır. O Bitti mi dayı? Bitti yeğen. Yani. Mutlu musun şimdi? Sağ ol yeğen, yani, sağ ol. Aldın mı intikamını? İntikam değil yeğen. Yani, i̇ntikam değil. Eski bir arkadaşla... ...dostluğumuz ıraklaşmıştı. Özlemiştik birbirimizi. Hasret hasta etmişti bizi yeğen. Ama sen gene buluşturdun bizi. Yeğen, bazı dostluklar ölümle yeniden başlar bazı hasretler ancak ölümle sona erer. Sen yeğen hasrete son verdin. Yeniden buluşturdun bizi. Sağ ol yeğen. Yani. yet, et. Sağ ol. bazı hasretler ancak ölümle sona erer.